Evet arkadaşlar, çekiliş nasıl olacak? Çekiliş çok kolay. Pazar günü, yani üç gün kaldı. Pazar günü akşam dokuzda canlı yayına, yayında şöyle bende bakın bende böyle şey var, şişe var. Bu geçen haftadan kalma bir çekiliş. Geçen haftada e, biliyorsunuz geçen hafta oyun direksiyon çekilişi yapmıştık ya. İşte önümüzdeki pazar günü de Logitech C dokuz yüz yirmi iki Pro yayıncı ve kamera çekilişimiz var. Şimdi ben herkesin önünde, tamam mı? Herkesin önünde böyle kağıtlar var bende. Pardon, bak. Ben herkesin önünde böyle kağıtlara, herkes görüyor benim yazdığımı, tamam mı? Bu şişe böyle böyle burada duruyor, bakın bu şişe böyle duruyor. Herkesin önünde duruyor bu şişe. Ben buraya şey koyuyorum böyle, tamam mı? Ben böyle bir şey koyuyorum buraya. Böyle duruyor. Bu şişeye herkes görüyor. Hile yok, hurda yok. Ben YouTube abonelerimin adını yazıyorum buraya. Katlıyorum üç parçaya. Tamam mı? Bu şişe burada duruyor ya, bak. Herkesin önünde atıyorum. Sonra ne oluyor? Ee, canlı yayın devam ediyor. Yayının sonlarına doğru ben bu şişeyi böyle karıştırıyorum. Bakın böyle karıştırıyorum, tamam mı? Bakın. Böyle karıştırıyorum. Sonra gözümü kapatıyorum böyle, tamam mı? Elime ilk gelen kağıt kazanıyor. Tamam mı? Örnek veriyorum. Kim geldi? Tamam mı? Bu bir örnek. Çekilişleri böyle canlı yayında herkesin önünde yapıyorum. Unutmayın, bu şişe böyle bir şey var bende, tamam mı? Böyle duruyor. Yayın boyunca bu şişe böyle duruyor. Herkesin önünde canlı yayında yapıyorum çekilişi. Tamam? Hoşça kal.